Haydi bakalım. Kasksız bir abimiz gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Arada bir korna basmak lazım arada. Sonuçta böyle bodozlama giriyorlar. Yolun ortasından yürüyorlar. Hindistan'a döndük. Hiç acımam, basarım kornayı vallahi. Geç. Normalde izin vermezdim ama geç. Normalde izin vermem yani. Dayı hala kasksız geziyorsun. Yemin ediyorum var ya, polis durdursa hiç. Aferin sana, aferin, aferin. Kaskını tak, kaskını. Kaskını tak, ileride polisler var. Aferin, devam et oradan, devam et. Ha. Aferin. Devam et, devam et. Bak, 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 bak. Görüyorsun değil mi? Kurnaza bak, kurnaza. Şimdi ben bu yolda şuraya kadar normal gidiyorum. Şimdi buradan çıkıyorum. Bir tur daha çıkıyorum. Bir tur daha çıkmıyorum. Burada kalıyorum. Genelde orta şeritten gidiyorum. Bazen en sol, çok rüzgar olunca en soldan gidiyorum ama genelde orta şeritten gidiyorum. Çünkü orta şerit biraz daha rüzgar kesiyor. Yani hem sağdan hem soldan araç rüzgarını kesiyor. Bir de metrobüslerin en sağından gitmek istemiyorum artık. Eskiden çok gidiyorduk. Sağ olsun Zafer hocam bu konuda bizi bayağı bir uyardı, fırçamızı attı. İşte oradan gitmeyin. Hele şerit değiştirme hiç yok burada. Ben şerit merit değiştirmeden direkt basa gaz gidiyorum yani, hiç bakmıyorum bile. Yani. Sağdan soldan gelene basıyorum kalayı, o ayrı konu da. Şerit değiştirme yapmıyorum. Mesela bu arkamdaki lavuk şerit değiştirerek gitti. Geldi sağıma.
Şimdi benim önüme kırmaya çalışır bu. Çünkü biliyorum kıracağını. Eminim yani. Olduğu için aynasını kontrol etmeden girebilir. Ah, bir de telefon. Oo ne güzel. Hayırlı işler. Telefonda nasıl gidiyor konuşmalar? Çuku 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 çuku. Aa, 400 mü? 300 mü 400 mü? 300 mü 400 mü? 400. Geç geç geç. Geç dayı. Yaya geçidindesin ya. Yaya geçidindesin, yaya geçidinde. İstediğin kadar korna çal. Yaya geçidi orası. <laughs>